Lebalep dolu salonlarda kongreler yapıyorlar, mitingler yapıyorlar. Koronavirüs diye bir şey var bütün dünyada. Buna rağmen bunu yapıyorlar. Ve Türkiye'nin her tarafında yapıyorlar. Yani felaket kol geziyor adeta. Şehir şehir turneye çıktı. Tıklım tıklım mesafeymiş, hijyenmiş, maskeymiş. Aman ne gerek var? Ha tabii ki siz üç kişi bir araya gelemezsiniz. Sizin babanız ölse cenazesi için bir şey yapamazsınız. Zaten kurallara uymayı, kanunlara uymayı sevmeyen bir güruh var karşımızda. O yüzden aman yani. Kanun kimin umurunda? Sonrasında güçlüler. Kimse onlara dokunamıyor ya şu anda. Onun verdiği bir rahatlık var. Burada o rahatlığı görüyoruz. Üçüncüsü ve bence de en önemlisi, işler istedikleri gibi gitmiyor. Cumhur İttifakı'nın oy oranı, ikisini topladığınız zaman o ufak tefek sağdan soldan destekçileri de var böyle. Onları da eklediğiniz zaman yüzde kırkı bile bulamıyorlar şu anda büyük ihtimal. Adil, dürüst, düzgün bir seçim yapılırsa yüzde elliyi bulma ihtimalleri yok. Unutun onu. E dolayısıyla da ne oluyor? Her ne şartta olursa olsun, her türlü kuralı çiğneyerek, her türlü felaketi göze alarak kongreler yapıp kendi tabanlarını diri tutmaya çalışıyorlar. Hala güçlüyüz, hala ne, neydi o? Bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız diyorlar ya. Bunu göstermeye çalışıyorlar. Ya başlı başına bir halk sağlığı sorunu zaten bu. Yerin dibine bassın politikası partisi yani. Gerçekten ülkeyi zor durumda bırakacak. Kendilerine oy kazandıracak ama ülkeyi zor durumda bırakacak. Ülkeyi zor durumda bırakacak ama kendilerine zaman kazandıracak hamleler yapabilirler. Daha evvel de yaptılar. Burada kaybeden hep halk oldu. Burada kaybeden hep memleket oldu. Ülkenin ekonomisi kaybetti, ülkenin eğitimi kaybetti, ülkenin adaleti kaybetti, ülke kaybetti. Ama onlar kazandılar. Yine böyle şeyler yaparlar mı? E tabii ki yaparlar. Kongreler ne ki? Şu an izlediğimiz, gördüğümüz, akla mantığa sığmayan, ya bu nasıl bir manyaklıktır dediğimiz kongreler ülkeye kaybettiren şeyler bunlar. Erdoğan diyor ki şu anda dünyada aşılamayı en başarılı yürüten ülke Türkiye. Dün itibariyle hamdolsun yedi buçuk milyonu buldu. Gevşeme yok. yedi buçuk milyon kişiyi aşıladınız. E geri kalan yetmiş milyon ne olacak ya? Bir yandan doktorlar, hemşireler, sağlık çalışanları aşı yapıyorlar. Kan ter içinde çalışıyorlar. Ellerinden ne geliyorsa yapıyorlar. Diğer taraftan A K P kongreleri, öbür taraftan koronavirüs partisi yapıyorlar resmen. İzmir Tabip Odası Başkanı Lütfi Çamlı A K P İzmir İl Kongresi'ni eleştirdi. on gün sonrası için İzmir adına kaygılıyız dedi. O kadar önlem, o kadar maske, mesafe, hijyen falan ne oldu? O kadar kapanmalar, hafta sonu sokağa çıkma yasakları, kapanan iş yerleri, iflas eden iş yerleri, ceza yiyen insanlar, ölen sağlık çalışanları, hayatını kaybeden vatandaşlar. Ne oldu bunların hepsi? Ya acaba İbn Sina falan gelse böyle hani uyanıp gelse ya, ya onları taşlarlar ya. İbn Sina'yı döverler, ağız burun dağıtırlar. Vallahi linç ederler. Mevlana falan dinlemezler yani. Ya ikinci Abdülhamit gelse oğlum manyak mısınız, ne yapıyorsunuz, geri zekalı mısınız dese Abdülhamit'i de hain ilan ederler. Tabip ne diyor? Biz diyor İzmir için kaygılıyız, insanlar için kaygılıyız. Onların tek kaygısı oy. Oy kaygısı, seçim kaygısı. Onun için de şu manyaklığı yapıyorlar. Dünyanın gözü önünde şu manyaklığı yapıyorlar. Bir gösterge daha, Cumhur İttifakı'nın artık can çekiştiğinin bir göstergesi daha. Devlet Bahçeli mantıklı konuştu. Böyle bir insanın söyleyebileceği cümleleri kurdu. Yani düşünün, şu cümleleri Devlet Bahçeli diksiyonuyla, jargonuyla okuyamazsınız. Bakın sevgili gençler, hiçbirinizi kaybedemeyiz. Öfkeniz olabilir, kızdıklarınız olabilir, tepkileriniz sivri olabilir. Fakat sizler bizim için paha biçilmez öneme sahipsiniz. Devlet Bahçeli daha on gün önce bu gençlerin hepsini, işte başları ezilmesi gereken yılanlar, yok edilmesi gereken zehirli hücreler, bilmem neler, hepsini terörist ilan etmişti. Ne oldu da bir ponçikleşme, bir sevimlileşme böyle? Hayırdır? Ne iş? Diyorum ya, bu da bir şeyin göstergesi. Bayram değil, seyran değil, Devlet Bahçeli'deki bu mantık, bu akıl. Nereden geliyor bu efendilik, bu sakinlik? Hulusi Akar, Gara operasyonu gayet başarılı şekilde yerine getirildi diyor. Bunun gerçekten neresi başarılı? Bu kadar mı aklınızı kaybettiniz? on altı kayıp vermişsiniz ya. Bakın orada hiç esirler olmasa sevgili izleyenler. Orada hiç esirler olmasa, rehineler olmasa. Buna rağmen bir operasyon yapsalar ve operasyonu yapan askerlerden on altı kayıp verseler, bu da korkunç bir felakettir. Bu da büyük bir hezimettir. Bu da büyük bir kayıptır. Ama diğer taraftan ya operasyonu yaptığınız yerde esirler var ve hepsi hayatını kaybediyor. Bunun neresi başarılı? Siz kime ne yalan söylüyorsunuz, kimi kandırıyorsunuz? Aklınız, mantığınız sizce de saçma değil mi? Sizce de abuk subuk bir durum değil mi bu? Galiba rehine kurtarmaya gitmemişler oraya. Herhalde öyle yani, yoksa insanlar ki bu başarısızlık der yani. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar gerekli karşılık verildi demiş. Türkiye Ege sularında araştırma yapan T C G Çeşme gemisinin Yunan jetleri tarafından taciz edildiğini duyurdu. Gerekli karşılık verilmiş. Bu vardır yani, it dalaşı dedikleri şey. Uçaklar birbirine yakın uçuş yaparlar falan filan. Durmaksızın yeni bir düşman arayışı, yeni bir gerginlik arayışı. AK Parti sözcüsü Çelik'ten Merkez Bankası rezervleri hakkında açıklama. Biliyorsunuz kayıp rezervler olduğu söyleniyor. Buharlaşmış rezervler olduğu söyleniyor. Onlar diyor ki hayır öyle bir şey yok. Şimdiye kadar yapılmış gizli saklı bir işlem yok. Her şey kanunlara ve piyasa kurallarına uygun bir şekilde yapılmıştır diyor. Tamam ama kanun diye bir şey yok. Her şey kayıt altında diyor. Gizli saklı biliyoruz. Zaten alenen çalıyorsunuz. Ya para hiç buharlaşır mı? Yanar kül olur. Yani buharla, bu, bir şeyin buharlaşması için sıvı hale gelmesi. Böyle mi düşünüyorsunuz acaba? Mustafa Varank yerli otomobil için en az on ülke bayilik istedi. Yani uçan yerli uçağımıza dönmez. Göklerdeki yerli uçak hikayesine dönmez bu yerli otomobil. İnşallah yaparlar. Yani Hiç olmazsa bir faydaları dokunsun diyorum ama. Ama yine de arasında işte böyle konuşuyorlar. Ay'a gideceğiz. Uçak yapıyoruz. Yaptık, göklerde uçuyor. Uçak gemisi oho çoktan denizlerde yapıyor. Geziyor yani. Araba, araba tamam canım, araba kolay zaten. P T T şubelerinde ayçiçek yağı satacağız. Tanzim satış noktalarına patlıcan da gelecek. Bununla da kalmayıp bir de yerli otomobil yapıyoruz. Üstelik on ülkede bayilik istiyor. Çok yakında da Ay'a sert iniş gerçekleştireceğiz. Darbeli iniş. Pervin Buldan, çözüm sürecinde bize vaat ettiklerinizi yeri ve zamanı geldiğinde açıklamazsak namertiz. Ya Rabbim ya, o kadar artık bıktım ki. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Allah aşkına birisi de açıklamazsam namerdim. Konuşursam yer yerinden oynar. Açıklarsak hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Bildiklerimi söylersem vay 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 kimlerin kimlerin. Ya biri de konuşsun ya. Allah aşkına birisi de çıksın. Desin ki böyle böyle oldu. Bize bunları bunları teklif ettiler. Bize şunları şunları söylediler. Biz de onlara böyle böyle dedik. Aha bunlar da belgesi vatandaşlarımıza duyurulur. Hep politik hesaplar, politik hamleler. Şimdi hesap, şimdi biz böyle bir açıklama yapalım ki onlar bir bakalım onlar nasıl bir duruş sergileyecekler, nasıl bir tavır sergileyecekler. Ona göre biz hamlemizi yaparız mı diyorsunuz? Ya bakın burada benzeri de var bu arada. Davutoğlu, yolsuzluk konuşulursa onların canı yanar. Ya bir yansın. Allah aşkına bir yansın, ne olur yansın artık. Ülke gitti ülke. Gençler ülkeyi terk ediyorlar Sayın Davutoğlu. Sayın Muhalefet Partisi milletvekilleri. Gençler ülkeyi terk ediyorlar. Şimdi konuşmayacaksanız ne zaman konuşacaksınız ya? Şimdi günah çıkarmayacaksanız ne zaman günah çıkaracaksınız Allah aşkına? Yolsuzluklar olursa bilme, herkes mal varlığını açık. Bildiğiniz bir şey varsa konuşun ya. Biz halk olarak buna ulaşamıyoruz. Şimdi konuşmayacaksanız, onların canı şimdi yanmayacaksa ne zaman yanacak? Halkın canı yanıyor ya. Halk bezdi. Bakın insanlar intihar ediyorlar. Yolsuzluk konuşulursa konuşulsun tabii, yolsuzluk konuşulmayacaksa ne konuşulacak? Bakın Cumhur İttifakı çoktan bitti aslına bakarsanız. Muhalefette iş yok. Vallahi muhalefette iş yok. Ya bu kadar yolsuzluk yapan, bu kadar hukuksuzluk yapan, bu kadar adaletsizlik yapan, milletin dinine, inancına, hayatına, yaşam hakkına en küçük saygı duymayan bir siyasi hareket hala iktidarda kalabiliyorsa, bunca yolsuzluğa rağmen, bunca ekonomik probleme rağmen, ya kusura bakmayın ama bu halkın sorunu değil yani. Muhalefetiz, biz iktidar adayıyız diye oralarda kürsüleri işgal eden politikacıların sorunu. Grup toplantısındaki konuşması yarıda kesilen Kemal Kılıçdaroğlu Habertürk'te katılacağı programı iptal etti. İyi bir şey bak bu. Bu Habertürk falan da şey biliyor musunuz? Hani havuz medyası değilmiş gibi davranıp havuzluk yapanlar. Kemal Kılıçdaroğlu bir konudan bahsetmeye başlayınca ne oluyorsa Alo Fatih devreye giriyor. Hop orada kesiliyor yayın. Meral Akşener bir şeyden bahsederken küt gidiyor yayın. H D P onu zaten vermiyorlar. Muhalefetin katılmadığı yayınlar izlenmiyor. Reyting yapmıyor sevgili izleyenler. Cumhurbaşkanı'nın yaptığı yayınları kimse izlemiyor. Elinizde böyle bir güç var, hiç olmazsa bunu kullanın. Güzel bir şey. Kanada Federal Parlamentosu Çin'in Uygur Türklerine yönelik uygulamalarını soykırım olarak tanıdı.
iki yüz altmış altı milletvekili tasarıya evet derken oylamaya katılan tek bakan hükümet adına çekimser kaldı. Çin'in Uygurlara yaptığı soykırım olarak kabul ediliyorsa bu çok önemli bir olaydır. Aladağ'da bir yangın olmuştu, hatırlıyor musunuz? Tabii ki hatırlıyorsunuz. Kim unutabilir? on bir öğrenci, on iki kişinin yaşamını yitirdiği Aladağ'daki yurt yangınında yeni gelişme. Aladağ Belediyesi yangında yaralı kurtulan öğrencinin ailesi hakkında vekalet ücreti nedeniyle icra takibi başlattı. Aladağ'da hiçbir insan kalmadı ya. Koca Adana'da hiçbir insan kalmadı. Peki bu yangından sonra adalet gerçekten tecelli etti mi? Vekalet ücreti nedeniyle icra takibi başlatmışlar. İnsan utanır ya. Utanır utanır.